Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Arkadaşlar ben Muhamed Oyun Prosu adlı bir YouTube kanalı açtım. Sonra ona videolar çekeceğim. İlk olarak oyunumuzu şöyle bir oyun oynayacağız. Bununla amacı anlatayım hemen. Silahlar seçiyoruz. Ben elimi boş yaptım, rastgele gelsin istiyorum. Silahlar seçip bu adamla savaşıyoruz. Mesela bana bu kılıç geldi. Arkadaşlar elime şimdi dikkatli bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Elimi bırakınca özel hareket çalışıyor. Mesela öldü adam. Bakın şimdi. Elimi görüyorsunuz, kıpırdıyor değil mi? Elimi bıraktım. Gördünüz mü? Hareket çalıştı. Bu şekilde arkadaşlar iki kere yendi, helal olsun. Şimdi arkadaşlar bu iyidir bakın. <laughs> Evet, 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 evet. Uf, vurduk arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar öldürdük hemen diğerine. Bu arkadaşlar böyle torun çekici gibi itiyor adamı. Arkadaşlar zorluğu çok kolay oldu. Az bir şey zorlaştırayım. Hı. Evet arkadaşlar az bir şey zorlaştırdık adamı. Git. Fena güçlü oldu bu sefer. Uf, yenildim. Bir şey olmaz hadi. Bu ne ya? Arkadaşlar reklam girdi diye videoyu durdurdum, şimdi devam ediyorsan. Abim çok güçlü oynuyor ha. Ben de bu haritayı hiç sevmiyorum ha. Hep ölüyorum. Bunun iki kişilik versiyonu da var. Bunun part 2'si yapacağım. Part 2'de iki kişilik oynamamı istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet. Ya bu ne ya? Bununla mı yeneceğim şimdi? Bakın arkadaşlar. Ha özel hareket ha bu.
Örümcek abi.
Yani örümcek adama da örümcek adamlık hareket mi yakışır? Öldüm. <laughs> İntihar mı ettim, ne yaptım? Evet. Dalalım, aksiyon olsun. Aksiyon, biraz aksiyon. Macera. Evet. Aksiyonsuz. Arkadaşlar aksiyonla oynayacağım bu sefer. Hep böyle direkt yenmek olmasın. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hareketlere bak hele. Arkadaşlar baktım internetim açık. Ondan dolayı reklam giriyormuş. İnterneti kapatıp bakalım. Evet. Ne oluyor? Hayırdır hayırdır. Hayırdır. Ha? Evettir. Evettir evettir. Evet. Gel gel. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Bunun bir 3 kişilik versiyonu var. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey var. Bunlar da diğerleri. Arkadaşlar bir kişiye karşı 3 kişi de yapabiliyorsunuz. 2'ye karşı 2 de yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Benim altındaki rengi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mavi. Bunun altındakini de mavi yaparsak bu benim takımım olur. Bu ikisi de yeşil. Demek ki bu ikisi de takım. Güzel bir karşılaşma olacak. Evet. Hepimiz elimiz boş. Hareketler, özel hareketlere göre de yapıyoruz. Yoksa bildiğim bir sürü silah var güçlü. Evet. 5 dakikada nasıl sömürdük ya? Bir tane. Bunları da levellerini arttırayım. Lan. Ha. Evet. Oho, biraz güçlü oldular. Evet. Yeneceğim. Abi bu ne ya? Git. Evet, yendik. Dal. Video. Video aldım. Arkadaşlar adam çok güçlü. İkimiz birlikte dalıyoruz, yenemiyoruz. Bir tanesini uzaya gönderdik. Uzaya çıkan ilk savaşçı oldu. Yenildik.
Arkadaşlar ben interneti kapamama rağmen niye reklam çekiyor? Bunu yorumlarda belirtirseniz. Gerçekten yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınız sayesinde ne yapacağımla ilgili bilgiler alıyorum. Çünkü yeni bir YouTuber'ım. Hiç hayatımda hiç video çekmedim, hiç de kanalım olmadı. O yüzden yorumlarınıza çok ihtiyacım var. İçlerinizden YouTuber olanlar da vardır. Onlar bana tavsiyeler de versin ne olur. Neyse. Arkadaşlar bunu da yeneyim, bu son olsun. Evet. İşi bitti onda. Neyse. Çıkalım bir. Ve bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar buradaki mini game'ler var. Şimdi arkadaşlar mesela buradan 3 tane mini game oynayabiliriz. Ben mesela bunu oynamak istiyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yanlış yaptım. Şöyle bir sıkıntımız var. Bu da 4 kişilik olmuyor. O yüzden ve istediğimiz silah seçemiyoruz. Bu yüzden elimize verilen tek silahla oynamamız lazım. Tek bu silah veriyor bize. Ben bu silahı istemiyorum tabi. Çok üzücü. Keşke istediğimiz silah verseydi ya. Ne güzel olmaz mıydı? Gördüğünüz bir sürü silah vardı. Onları gördünüz. Elimize silah verseydi. Eğer yanıma part 2'de yanıma bir arkadaşımı almamı istiyorsanız aboneler ve like'ları yüksek görürse tabi böyle bir şey yapacağım. Uf, hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Bu harekete bir abone gelmez mi lan? Evet, evet, evet. Hayır, hayır. Kurtardık. Kalecimiz de iyi ya. Kova, kova, kova koysak bu hiçbir şey yapamaz. Evet. Diklemeyi gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl dik attım? Arkadaşlar kara delik attı, kara delik. Evet, kara delik durdu. Bir tane daha attı bak. Ben yine durdururum. <laughs> Yap. Yeter lan, senin kara deliğin bitmiyor. Ben de durdurmam bitmiyor. Evet, altından geçirdik.
Lan kafama topları düşürdü adam. Bir de bunda can sınırı da yok. Az önce onda savaş olduğu için can vardı. Bu savaş değil. Evet. Uf, gol. Efsane gol. Evet, 2-0. Yahu ben durdurmama rağmen nasıl kendi kaleme atabiliyorum? Evet. <laughs> Ya benim yaptığım kalelik de bana düşman çıktı. Bari bu düşman çıkmasın. Evet. Arkadaşlar güç. Evet, maçı kazanan kazanacağım ya da kaybedeceğim arkadaşlar. Videoyu yine bitireceğim ama. Arkadaşlar video bitti. <laughs> Kaç kaç olmuş bari ona bakayım. 1-1'miş arkadaşlar. Video bitmez bana ben kanalım. Şaka arkadaşlar. Video. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Part 2 için yüksek aboneler bekliyorum. Part 2'de yanıma arkadaşlar almak istiyorsanız yüksek aboneler lazım. Ve sevdiğinizi görmem için yorum ve like'lar lazım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.